otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak olan yerel, yerel seçimlerine Milliyetçi Hareket Partisi olarak her gün daha fazla güçlenmekteyiz. Bugün iki değerli arkadaşımızın belediye meclis üyeliği aday adaylığını başvurularını almak ve sizlere tanıştırmak için toplanmış bulunmaktayız. Meclis üyeleri, üyeliğine başvurularının her geçen gün artarak devam etmesi bizleri son derece mutlu etmektedir. Bugün de emekli ö-, matematik öğretmeni, yıllarını Zonguldak'a adamış, Kamusen eski il temsilcimiz Sayın Salih Alemdar ile Zonguldak'ın tanınmış ve sevilen esnaflarından Sayın Burhan Demiroğlu arkadaşımız partimizden belediye belediyeyi yönetmek için meclis aday adayına başvurmuşlardır. Bu adaylıkların kendilerine ve partimize hayırlı olmasını diliyorum. Çok kıymetli hemşerilerim, oylarınıza talibiz. Bu konuda bizlere güvenmenizi, oylarınızı Milliyetçi Hareket Partisi'ne vermenizi istiyoruz. Biz bu belediyeyi il encümen arkadaşlarımızla çok değerli adayımız Sayın Gürkan Gülay ve çok değerli belediye meclis aday adaylarımızla bunlardan çok daha iyi yöneteceğimize emin ol- olmanızı istiyorum. Çünkü bizim referanslarımız Karabük, Bartın, Kastamonu'dur. Değerli Zonguldaklı hemşehrilerimiz, biz burada hiç denenmedik, bu sefer bir şans istiyoruz. Saygılar sunuyorum ve sözü Salih Alemdar Başkanımıza bırakıyorum.
Zonguldak iyi yönetilmiyor. Hem genelde hem de yerelde iyi yönetilmeyen Zonguldak'ın kent merkezi çağdaş şehir görünümünden çok uzak olup gecekondu görünümünde bir köyü andırıyor. Şimdiye kadar yerel yönetim bazında kenti yönetmeyi eline geçiren AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi artık halkın güvenini yitirmişlerdir. Demokrasi bilinci yüksek olan Zonguldak halkı kendini iyi, iyi yönetmeyenlere otuz Mart iki bin on dört tarihinde tekrar yetki vermeyeceğine inanıyorum. Görülüyor ki söylem, tavır ve hareketleriyle hizmete talip olmayan ve sadece koltuğa talip olan bu iki parti otuz Mart iki bin on dört tarihli yerel seçimlerde bilhassa kent merkezinde saf dışı kalacaklardır. Çünkü Zonguldak kentinin görünümünü, hizmet anlayışı ve idari şekli halkını utandırır hale gelmiştir.
Milliyetçi Hareket Partisi Zonguldak'ı yönetmeye talip. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zonguldak Belediye Başkan adayı Sayın Gürkan Gülay'ın inandırıcı söylem, proje ve vaatleriyle yaklaşık iki aydır meydanlarda olduğunu herkes görüyor. Baştan beri yanında olduğum ve tüm çalışmalarını yakından takip ettiğim Gürkan Gülay'ın enerjik ve istekli her şekilde anlattığı proje ve vaatleri halk tarafından gerçekçi bulunuyor ve kabul görülüyor, görüyor. Bu tablo gösteriyor ki Zonguldak halkı gelecekte çağdaş ve yaşanabilir bir şehir için Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zonguldak Belediye, Belediye Başkan adayına otuz Mart iki bin on dört tarihinde yetki verecektir. Katılımcı ve çoğulcu demokrasiye inanarak Türkiye Eğitim Sen, Türkiye Kamu Sen ve öğretmenlik hayatımda elde ettiğim tecrübe ve bilgi birikimimi yönetime katılarak başta Zonguldak halkına hizmet ve Milliyetçi Hareket Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Zonguldak Belediye Başkan adayı Sayın Gürkan Gülay'a destek olmak için otuz Mart iki bin on dört tarihinde Zonguldak Belediye Meclisi üyeliğine aday adaylığımı müracaatını yapıyorum. Bu konuda doldurduğum evrağı huzurunuzda Sayın Merkez İlçe Başkanımıza direkt dilekçemi okuyarak veriyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanlığı'na Zonguldak otuz Mart iki bin on dört tarihinde yapılacak olan yerel yönetim seçimlerinde Zonguldak Belediyesi Meclis üyeliğine Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı olmak istiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ediyorum. Saygılar sunuyorum. Partim benim müracaatımı en iyi şekilde değerlendireceğini ve Burhan Bey ve diğer arkadaşlarla güçlü belediye başkanının yanında güçlü bir ekiple çalışacağımızı buradan söz veriyorum. Teşekkür ederim. Evet.
Şöyle fotoğraf alalım.
Başkanım.
Arkadaşlar çıkmadan Türk Eğitim Sen Başkanımız, Salih
Buran Başkanım,
Salih Başkanım.
Başkanımızı.
fotoğraf alın şöyle de.
Beraber alalım isterseniz.
Böyle bakabilir miyiz?
Burhan abi sen bir şeyler söyler misin?
Bizim komisyon başkanımız söyledi zaten. Gerek kalmadı.
Çekin abi.
Ben Gürkan Bey'in yanındayım zaten.
Başkanım şöyle tutar mısınız?
Gürkan Bey'e destek olacağız zaten.
Başkanım kenarından tutar mısınız? Siz de kenarından tutar mısınız?
Böyle bakabilir miyiz? Böyle lütfen.
Başkanım çiçek getiriyor orada.
Evet.
Burhan abi.
Tamam mıyız arkadaşlar? Bir de bak e, Şahin Başkanım tebrik etmek için Salih Başkan'a bir çiçek getir Türkiye Eğitim Sen adına.
Sayın Başkanım, e, çok kıymetli İl Başkanım ve sayın e, saygıdeğer basın mensupları, bize yirmi yıl gibi çok uzun bir süre yol başlığı yapan, bizim ağabeyimiz, öğretmenimiz ve babamız gibi bizi her şeyi öğreten, ilkeleriyle yolumuza ışık tutan Salih Alemdar, yaşadığı gibi bugün e, yaşamındaki e, Türk milliyetçiliği sevdasıyla aynı yola bugün de baş koymuş ve çizgisinde bir kararlılık, e, kararlı olma noktasında çizgisini devam ettirmiştir.
Hocam bir.
Yolu yolumuzdur. Biz burada e, bütün gücümüzle Sayın Başkanımızın arkasında olduğumuzu açıkça ilan ediyoruz ve yolunda başarılar diliyoruz. Bundan sonra da emrettiği yerdeyiz. Ben başarılar diliyorum Sayın Başkanım. Başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum.
Ben de Şahin Başkan'a bir şeyler e, bu sürprizinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim için de bir sürpriz oldu. Başkanımız için de bir sürpriz oldu galiba. Teşekkür